Merhaba. Yurt dışına yani global pazara freelancer olarak çalışıyorsanız, muhtemelen en çok kafanızı kurcalayan konulardan birine odaklanacağız şimdi. Vergiler. Bakın, bu konuda yapacağınız tek bir doğru planlama, kazancınızı tahmin bile edemeyeceğiniz kadar arttırabilir. Hadi başlayalım. Yurt dışına çalışmak finansal olarak ne kadar cazipse vergi konusu da bir o kadar korkutucu olabiliyor, değil mi? Peki ya size bilmeden aslında ödemeniz gerekenin tam beş katı vergi ödüyor olabileceğinizi söylesem? Gelin bu korkuyu bugün tamamen ortadan kaldıralım. Şimdi her şeyden önce standart senaryoda vergilerin nasıl işlediğine şöyle bir hızlıca bakalım, temeli bir anlayalım. Normal şartlarda denklem aslında basit. Verdiğiniz hizmet için bir katma değer vergisi yani K D V ödersiniz. Bir de yıl sonunda elde ettiğiniz kardan payınıza düşen vergiyi. Eğer şahıs şirketiyseniz bunun adı gelir vergisi oluyor. Eğer bir limited şirketseniz kurumlar vergisi. İşin temel mantığı bu. Ama eğer yurt dışına hizmet veriyorsanız bu standart denklem sizin için geçerli olmayabilir. Çünkü sizin için oyunu tamamen değiştiren, çok az bilinen ama inanılmaz güçlü bir istisna var. İşte şimdi konunun en heyecan verici, en can alıcı kısmına geldik. Devletin yurt dışına hizmet satışını yani hizmet ihracatını desteklemek için sunduğu devasa bir teşvikten bahsedeceğiz. Şimdi bir an için şunu hayal edin. Yıl boyunca o kadar emek verip elde ettiğiniz karın neredeyse tamamı vergiden muaf olsaydı ne olurdu? Kulağa imkansız gibi geliyor biliyorum ama bu mümkün. Birazdan rakamı vereceğim ama önce bunun yaratacağı o büyük farkı bir düşünün. Ve işte o sihirli rakam. yüzde seksen. Kanun diyor ki yurt dışına verdiğiniz belirli hizmetlerden elde ettiğiniz kazancın tam yüzde sekseni gelir veya kurumlar vergisinden muaftır. Evet, evet yanlış duymadınız. Tam yüzde seksen. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Diyelim ki yüz bin lira kar elde ettiniz. Devlet size diyor ki ben bu paranın seksen bin lirasını hiç görmüyorum. Sen sadece kalan yirmi bin lira üzerinden vergi hesapla ve öde. Bu, vergi ödeyeceğiniz tutarı bir anda beşte birine düşürüyor. Gelin bunu somut bir örnekle görelim ki farkı daha net anlayalım. yüz bin liralık bir karda normalde yaklaşık yirmi beş bin lira vergi ödemeniz gerekirken bu teşvikle ödeyeceğiniz vergi sadece beş bin liraya düşüyor. Yani ödediğiniz vergi beşte birine iniyor. Aradaki fark inanılmaz değil mi? Cebinizde yirmi bin lira daha fazla kalıyor. Harika. Ama bu benim için geçerli mi diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Gayet doğal bir soru. Şimdi bu muazzam avantajdan kimlerin ve hangi hizmetlerin yararlanabileceğine bakalım. Liste aslında oldukça geniş ama en popüler olanlar yazılımcılar, mühendisler, tasarımcılar, veri analistleri, mimarlar, hatta yurt dışına tıbbi raporlama veya muhasebe kaydı tutma gibi hizmetler sunanlar bile bu kapsama giriyor. Eğer bu alanlardan birindeyseniz arkanıza yaslanın ve dikkatle dinlemeye devam edin çünkü bu sizi doğrudan ilgilendiriyor.
Peki bu avantajdan yararlanmanın altın kuralı ne? Tek bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Hizmeti sunduğunuz müşteri yurt dışında olacak ve hizmetin kendisi de sadece ve sadece yurt dışında kullanılacak. Yani Türkiye'deki bir firmaya değil de mesela Amerika'daki bir müşteriye bir web sitesi yapıyorsanız bu şartı tam olarak sağlıyorsunuz demektir. Birçok freelancer'ın aklındaki bir diğer soru da şu. Peki ya ben müşterilerimi Upwork, TopTal, Fiverr gibi platformlar üzerinden buluyorsam? Hiç sorun değil. Bu popüler uluslararası platformlar aracılığıyla çalışmanız, bu vergi avantajından yararlanmanıza kesinlikle bir engel teşkil etmiyor. Geldik bir diğer kritik karara. Bu avantajdan sonuna kadar yararlanmak için şahıs şirketi mi kurmak daha mantıklı yoksa limited şirket mi? Hadi buna bakalım. Önce en önemli bilgiyi vereyim. İster şahıs şirketi olun, ister limited, bu yüzde seksenlik istisnadan tam olarak faydalanabilirsiniz. İkisi de uygun. Ancak özellikle tek başına, uzaktan çalışan freelancerlar için genelde en pratik, en kolay yolun şahıs şirketi olduğu söyleniyor. Neden mi? Çünkü kazandığınız parayı kişisel hesabınıza aktarmak çok daha basit ve masrafsız. Ve son olarak, bu avantajları doğru bir şekilde uygulamanızı sağlayacak ve sizi olası tuzaklardan koruyacak birkaç hayati ipucu ve uyarıya değinelim. Burası çok önemli. İşin daha da güzel bir yanı var biliyor musunuz? Bu teşvikleri birbiriyle birleştirebiliyorsunuz. Yani eğer yirmi dokuz yaşından küçükseniz ve hayatınızda ilk defa şirket kuruyorsanız genç girişimci desteğinden de aynı anda faydalanabilirsiniz. Peki bu ne demek? Bu şu demek, iki bin yirmi beş yılı için kazancınızın ilk üç yüz otuz bin liralık kısmından sıfır, yani hiç gelir vergisi ödemiyorsunuz. Üstelik bu indirim yüzde seksenlik istisna hesaplanmadan önce uygulanıyor. Yani vergi yükünüz daha da azalıyor. Muazzam bir şey. Unutmamanız gereken bir büyük avantaj daha var. Yurt dışına yaptığınız hizmet satışları sadece gelir vergisinden değil, aynı zamanda K D V'den de tamamen muaftır. Bu da ne demek? Kestiğiniz faturalarla uluslararası pazarda çok daha rekabetçi oluyorsunuz. Şimdi geldik en en kritik uyarıya. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Bu yüzde seksenlik avantajın kötü bir yanı var. Geriye dönük işlemiyor. Yani eğer bu bilgiyi bilmeden önce yıllarca fazla vergi ödediyseniz o parayı geri almanız maalesef mümkün değil. İşte bu yüzden planlamayı bugünden itibaren doğru yapmak hayati önem taşıyor. Bir an için o hayal kırıklığını düşünün. Yıllarca emek verdiğiniz kazancınızın önemli bir kısmını aslında ödemeniz gerekmediği halde devlete verdiğinizi fark etmek çok can sıkıcı olurdu. İşte bu durumu yaşamamak tamamen sizin elinizde. Bilgi burada gerçekten güç demek. Öyleyse bu açıklamayı kendinize sormanız gereken tek bir soruyla bitirelim. Şu anki vergi planlamanız kazancınızı gerçekten en üst düzeye çıkarıyor mu? Yoksa masada ciddi bir para mı bırakıyorsunuz? Umarım bu bilgilerle artık kazancınızı hak ettiğiniz gibi koruyabilirsiniz.